Cevizli, fıstıklı.
Yok, ben almayayım. Zaten bende şey var. Gizli şeker.
Aa, yoktur yoktur. Hem gizli olsa bilemezsin.
Ben bitirdim sayılır zaten. Ayarını da yapıp kaçayım ben.
Limonatalar geldi.
Ben artık kalkayım.
Rahat ol abicim. Sen bizi sadece internet fiyatına hem Digiturk hem de internet sahibi yaptın. Sana ne yapsak az.
Biz bunu herkese yapıyoruz zaten.
Herkese mi?
Herkese?
Herkese? Herkese.
O zaman ben avokadoları götürüyorum.
Ben de limonataları götürüyorum.
Herkese ha?
Herkese. Bir suyunuz varsa içerim.
Digiturk'ten internet fiyatına hem Digiturk hem internet sahibi olma rahatlığı. Digiturk'le birlikte limitsiz internet ayda sadece 59.99'a.